Smite 2 çok hızlı bir şekilde geliyor. Neredeyse duyurulduğundan bu yana çok fazla zaman geçmese de bu kadar hızlı gelişim göstermesi ve büyük bir yol kat etmesi çok sevindirici bir haber. Pek çok kişi bu oyunu bekliyor. Smite 1'deki oyunculardan da büyük ölçüde bu oyuna kayış gerçekleşecek gibi de gözüküyor. Şu sıralar forumların en hareketli başlıklarından bir tanesi de bu oyuna ait ve artık oyunumuz ilk alfa testine başlıyor. Siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Oyunun ilk alfa testi önümüzdeki hafta başlıyor. En detaylı açıklama 1 Mayıs'ta Türkiye saatiyle akşam üzeri 4'te yani 16'da oyunun ekibinin gerçekleştireceği canlı yayınla açıklanacak. Bu yüzden oyunun sosyal medyalarını takip edebilirsiniz. Oyunun erişim paketlerini edinenler bu testlerde garanti olarak katılabilecekler. Herhangi bir şey için seçilmeleri gerekmiyor. Ama erişim paketi almayan kişiler yaptıkları başvurular ile random şekilde seçilip kazanırlarsa oyuna erişim sağlayabilecekler. Peki bu paketlerin fiyatları ne kadar olacak? 3 adet paket mevcut. Başlangıç paketi 30 dolar, Deluxe paketi 60 dolar, Ultimate paketi ise 100 dolar şeklinde sitesinde satışa sunuluyor. Ama Steam üzerinden ya da Epic Games üzerinden alırsanız bu fiyatlar bayağı bir şekilde düşüyor. Başlangıç fiyatı 30'dan 20'ye, Deluxe paketi 60'tan 36'ya, Ultimate paketi ise 100'den 60 dolara düşüyor. Bu durumu değerlendirmek isteyen kişiler elinizi çabuk tutun. Aksi halde paket alımlarının süresi dolarsa erişemeyebilirsiniz. Oyunun Steam'deki tarihine bakacak olursak oyunun tam olarak 30 Temmuz'da çıkacağı söyleniyor. Bu tarih her şeyin hızlı gelişeceğini ve artık çok geç olmadan 3 ay içinde oyunu oynayacağımız anlamına geliyor. Umarım bu tarih sonradan ertelenmez veya başka bir şekle evrilmez. Belirtilen tarihte açılması en olumlu haber olacaktır bizim için. Önceki videolarımızda bahsettiğim şekilde oyunumuzda cross-gen özelliği mevcut olacak. Yani Smite 1 oynayan kişiler Smite 2'de de aynı hesaplarını bağlarlarsa 1'deki kostümlerin hepsini istediğiniz platformlarda özgürce oynayabileceksiniz ve kullanabileceksiniz. Ayrıca herhangi bir erişim paketi aldıysanız hemen ardından Smite 1'de kozmetik ürünlerini kullanabileceksiniz. Smite 2'de oyun 7/24 kapalı beta için hazır olana kadar bir dizi alfa testlerinden oluşan hafta sonları planlanıyor ve ilk alfa bu hafta başlıyor. Devamı da sürekli olarak gelecek. 2 Mayıs 5 Mayıs tarihleri arasında herhangi bir erişim paketi sahibi olanlar ve alfa kayıtları arasında seçilenler 14 oynanabilir tanrının ve Conquest modunun yeni bir versiyonunun yer alacağı ilk teste erişebilecek. Bu planlanan ilk hafta sonu olup oyuncuların yeni tanrıları, iyileştirmeleri ve ekibin Smite 2'ye eklediği daha fazla özelliği görmeleri, test etmeleri için her ay daha fazlası planlanmaktadır. Alfa hafta sonları serisini takip edecek olan planlanan kapalı beta şu anda yaz sonu için tahmin ediliyor. Bu nedenle denemek için, yeni şeyler görmek için ve açıklamalarla dolu birkaç alfa testine odaklanacağız. Titan Forge Genel Müdürü Travis Brown yaptığı açıklamasında şunları söyledi. Oyuncuları ilk alfa hafta sonu etkinliğine davet etmekten heyecan duyuyoruz. Smite'ın başarısı topluluğu sayesindedir Ve onlar olmadan Smite 2'yi yapmayı hayal bile edemezdik. Bu nedenle Titan Forge olarak oyuncuların oyunu kırmalarını ve neyi sevip sevmediklerini bize söylemelerini, bununla birlikte yeni fikirlerle bize ilham vermelerini dört gözle bekliyoruz. Bu yapılan her şey Smite 2'yi daha harika bir oyun haline getirmek için yapılıyor denildi. Bu beklentileri yükselten oyuna birkaç gün sonra erişim sağlayabileceğiz. Oyun kısmından sürekli olarak yeni haberler gelmeye devam edecek. Sosyal medya hesaplarından bütün güncel haberleri takip edebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.